O zamana kadar da muhtemelen yemeğimiz gelir.
Bugün gidiyoruz.
Metro yollarda. E işte abi AI'yi şöyle kullanın ya. Ne kadar güzel kullanıyor bak aga.
Kanlı gömlekmiş o ya. Ana.
Ana. Ya. Oğlum ne?
Ya.
Kanka bir şey.
<laughs> 3 gün boyunca beraberiz beyler.
3 gün Bekir'i dövmece. Amına koydum.
Karını bozdum oğlum.
Sana var ya, sana neler
3 tane su aldım size ya.
Arabamız değişmiş. Haberiniz olsun, farklı bir araba geliyor.
Neyle gidiyoruz?
Bilmiyoruz, belli değil.
Yalnız Bekir'in meme ucunu samimiyetsizlik öldürdü beni ya.
Başka bir sıfatımı bekliyordun.
Ya dur oğlum.
Yo,
Yemek işini direkt halledeceğiz.
Kim yazmış Ego onları?
Öğle yemeğini nasıl halledeceğimizi sana söylüyorum.
Öğle yemeğini o çocuğu öğle yemeği mi yenir ya?
Bak işte. Dinlemiyor ki beni. İnsan değil mi? Ekmek arası domates, salam.
Abi ben 10 dakikaya oradayım.
Alın ya.
Alo.
L300'le mi geliyorsun taklalı garantili?
Bunda yaş yüzle geliyor.
Tamam tamam hadi.
Hani bizim sevdamız eritirdi dağları. Delirdim ya. Gerizekalı piç ya.
Serdar.
Oğlum şu Hamza'nın böyle bomboş bakışları beni inanılmaz çekiyor ya. Çok sempatik adam ya. Hamza oğlum gerçek hayatında da böyle bu adam içerikte falan değil abi bu arada. Bak gerçekten böyle.
Video çekiyoruz, anlamıyor galiba.
İmparator. İmparatorum.
Hangi orospu çocuğu lan o?
En sevmediğim olayı yapacağım.
Iy.
Kim lan gangte? Kim lan gangte silah kim sıktı? O piç o roleplay'den banlayın.
Trabzon'da bunu giyemem. Mertcan dedi ki bana Trabzon'da atletle falan gezersen ben bile tutamam dedi.
Bakalım vücut iyi.
Oha.
Trabzon'da böyle gezeceğim.
Aynen aynen.
Seni sikerler. Bir bendim.
Kendimden geçti.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mertcan abi. Bu sizlerle birlikte.
Karakteri sizi alın lan önümden.
Terlik çekti kuzuya. Hadi hadi. Eyvah eyvah. Ne diyorsun ya?
Neredesiniz ya?
Şarkı ne lan?
Çanakkale gezisine geç kalsam bekliyor musun?
Bekliyor hocalar.
Nasıl
Hocalar bekler.
Sikir.
Kalkmasın.
Ali Koç biniyordu ya buna. Tesisleri bunda geliyordu lan.
Ne zaman
Burada sokaklar abi. Yeni mi bu şarkı? Hoş bir tonu var gibi geldi bana.
Turneo.
Bu turne o değil lan bu. Ön tarafta iki kişi.
Videonun sesi çok az. Aç abi. Yavrum yani fullde aslında ama belki yeni sesini açsan sana daha iyi olur gibi geldi bana.
yer var. Çok saracak bu olay. Şu teknolojikliğe bir bak.
Oha bizim oğlum benim monitörden büyük. O ne?
Direksiyonu bir çekmeni istiyorum.
La sakin ol, ne oluyor?
Acun'un kafa gibi kare.
Ben küstahlık yapmam geldim buraya.
Ya oturacağım.
Jet Sosyete Ajdahan'ı.
Ben buradan çıkabiliyorum kafama göre yani.
İyi ben senin yanında.
Evet lan bu olay çok iyi. Mesela buradan gir oradan çık.
Yani.
Selamun aleyküm.
Biz buradayız kanka.
Yükselt.
Gel gel bir.
Fullde aslında ama aa 720'deymiş.
O arkadakiler de geri gidiyor. Geri git mesela.
Ortaya yatın abi istiyorsan. Git gel 2200 kilometre yolumuz var. Millet Hollanda'ya
4K olmaz mı? Yani yayın 1920 1080 veriliyor. Yapayım sizin için. 4K da görmezsiniz onu. Daha da fazla anlayamazsınız. Yayını çünkü 1920 1080 veriyorum ya. Daha üstü çıkmaz diye vermedim. Ama al.
Bu arada ben bütün bu arabaları sürüyorum da kimse ehliyet sormuyor.
E abi biz de istemedik bu illegal hayatı.
Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar.
Paul Walker gibiyim değil mi? Kimse bilmiyor mu gideceğimizi bizim?
Aga biliyor herkes.
Umutcan bilmiyor.
Niye ben böyle servis gibi topluyorum ki milleti?
Niye?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun?
Araba yeni alışıyorum ya, yol hassasiyeti.
Abi madem böyle servis gibi topluyoruz, benim eve doğrayalım, nargilemi alalım.
O nargilenin marpucuyla boğacağım bu çocuğu bak.
Kardeşim demek seni de düşmanlarım gönderdi. Oğlum yalan söylemeyin lan. Ben tam 100 senedir gözlerimi kırpamıyorum.
Düşman edinmiş amına. Aman Allah'ım, ilk kişi arıyor.
Sen neredesin?
O ne lan? Oğlum TikTok'ta ne oluyor lan? Harbi. O neydi oğlum? Ne izledim lan ben az önce birkaç saniyeliğine? Ne gördüm ya ben?
Kötü bir haberimiz var.
Biz orada yokuz.
Sen E5'e çık, E5'e çık.
Ya ananın amı kanka, E5'e çık diyorum.
Bu senin için en iyisi olacak.
Oğlum taşak mı geçiyorsun? O zaman niye ekip evine gel diyorsun kanka bana?
Aa!
Bu ne lan?
Oğlum bu ne?
Abi o ne? Arabada bir bölme bulduk, arayacağım hemen. <laughs> Olay var, olay var. Oğlum gelme ama. Kendi fren koyuyor. Mesela bastım gaza gidiyorum abi.
Rahatsız amına.
Ben dokunuyorsam o orospu çok.
Lan yavaş yavaş.
Arabayı boş ver, annem bana yazdı.
Kim?
Senin annen. Annem bana yazmış ciddi anlamda.
Bu sanıyor ki ben araba kullanıyorum, bir şey yapamayacağım. Şu aradan gidip. Olaya bak. Tek.
Oy.
Bir yolculuk yapacağız. Çok konforlu değil mi araba?
Bayağı iyi.
Oğlum araba harbi iyiymiş bu arada lan.
Tamam geldim.
Harbi söylüyorum ya.
Bak yaklaşan var.
Abi bir tane ne alacaksın biliyor musun? Karavan alacaksın chat. Lüks bir tane karavan. Evi yerleşik düzeni sikeyim deyip böyle yaşayacaksın abi karavanda. O bir tane kovboy filmlerinde böyle köşe tarafta böyle samanların arasında yaşayan bir tane ağzında kürdan tutan adam var ya, onun gibi olacaksın. Hey boy, what's up man? Whoa, doesn't like little man falan diye böyle bir hayatın olacak. Anladın mı? Ben sadece şey kısmını merak ediyorum. Karavanın ben sıçtım mesela karavana. Tuvaletine. O tuvaleti ne kadar da bir dayanıyor, ne kadar da bir boşaltmam gerekiyor. Ben oraya çok tutuluyorum ya.
Vay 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 yarram hoş geldin. Sen niye öne geldin? Omuz omuza mısın? Pazar pazar sefer yazmışlar abi ya.
Ulan pazar pazar işe gidiyoruz.
Oğlum şu adamı gördüm bu arada, yayınlarını izlemek lazım adamın. Samimiyet beni öldürdü. Çok iyiydi.
Tam o hissiyatı verdi.
Oğlum
Adam oturuyor çay falan içiyor.
Sırtında çantayla. Niye bana bu eziyeti yapıyorsunuz oğlum?
Bayağı iyi olay çay içmesi.
4 metre araçla İstanbul'u gezdiriyorsunuz ya bak. Geliyorum, kapa telefonu.
Yarram hoş gel.
Otomatik açılmıyor mu?
Gelir gelmez bir şey buldu. Otomatik açılmıyor.
Harika RP var onda. O gördüm. Harbi söylüyorum iyi o.
Resmi olarak başlıyor. İlk durağımız Sinop olacak. Şimdi siz izleyenler de bir anda ne oluyor ya olmuşsunuzdur. Türkiye'nin en mutlu şehri Sinop diyorlar. Bu senelerdir böyleymiş. Her sene birinci seçiliyormuş.
Yanında Kastamonu var diye.
Sarımsağını
Terbiyesizlik.
Destek çıkın bana, destekleyin lan beni.
Terbiyesizlikten başka hiçbir şey değil.
Bir vlog videosu çekip insanlar niye bu kadar mutlu?
Rezil herifler.
Met mi içiyor bu adamlar diye bakacağım. Ondan sonra da Trabzon'a gideceğiz. Benim babadan kalma bir arazim var. Oraya bir ev yapacağım. Çakılı bir izimiz, taşımız oldu.
Projesini ben çizerim. Boşuna inşaat okumadık amına koyayım.
Yarra yedik ya. Mesela inşaat okumuş. İnşaat okumuş.
Adam konuma Sinop yazdı.
7 saat.
Bu ne oğlum, sport mod ne demek ya? Arabanın niye sport modu var?
Yarra yedim ben de turbo var.
Su yok mu ya, ağzım kurudu.
Su getirin
ya şu arabaya bir tane mavi seçelim bak.
Ben gönüllüyüm abi.
Oo.
Tamam. Abim sesli mi sessiz mi patlatıyoruz?
Sesli istiyorum, bir şov olsun. Oo.
Lan burada şey var mı lan yolumuzun üstünde, hani bu tekerle üstünden geçilen.
Harbi fena eğleniyorlar yalnız ha. Agalarla şöyle bir...
Hey kanka ne yapıyor ya bu?
Bu kadar. Bu kadar.
Salak Polat makası attı amına koyayım.
Ne çalıyor biliyor musun bu arada ne çaldığını?
Ne çalıyor?
Romeo ve Juliet, Hande Yener.
Ondan çok hızlı geçince Uzi çalıyor.
Hadi lan.
Maalesef bu Ankara'daymış, Beypazarı'nda.
Tamam, Ankara'ya gitmiyor muyuz?
Ne alaka oğlum, Bolu'dan yukarı çıkacağız.
Ankara ile işimiz yok mu?
Hiçbir işimiz yok.
Ankara ile bozuşuruz o zaman. Yemek yiyelim, acıktık ya.
Yemek yiyelim.
Ülkemizin en meşhur mutfağının olduğu yer Bolu.
Tamam, Bolu'dan geçerken bana haber edin, bir şey yiyelim. Et yemek yok. Vallahi yok. 7 kişiyiz, et yok.
Tost mu yiyeceğiz ama? Et yemeyin diyorsun da biz gitsek bir yerde bir kilo köfte pişirsek zaten daha karlıya gelecek enayi.
Nerede piknik yapacaksın ya?
Piknik yapmayacaksın ya. Adamlar orada zaten kiloyla köfte pişirdi diye ilan şey yapıyor zaten. Adamın işi bu.
Tamam. Öyle adamlar varsa bu torbacı gibi otoban gibi. Ben okeyim, köfte yeriz değil mi ya?
Bütün YouTube yemek yiyor.
175'le gidiyoruz.
Bütün YouTube yemek yiyor.
Yani yürüyen tabut.
Bütün YouTube. Abi fena karnım acıktı bak bugün. Eğer ki ben bir sonraki videoda Mr. Beast bu kuyu açarken, eğer ki adam ya arkadaşlar kuyu açmadan önce şöyle 2 kilo antrikot gömeceğim falan derse artık bu olay burada kapanmıştır abi. Meta budur. Meta budur.
Akustik. Bekir de şarkı açtırıyor.
Dinleyelim bakalım neymiş.
Abi bak biz ciddi demokratik ekibiz ya.
Aynen. Herkese karşı.
Derken kardeş.
Normalde bu adamın söz hakkı olması çok...
Benim söz hakkımda bunu değil mi?
Kardeş?
Dur oğlum araba
Yürü hadi hadi işim.
Sen gider misin arkaya?
Kanka.
Git arkaya. Git oğlum, ben muavinim amına. Bir özellik buldum.
Ne özelliği?
Oxford.
Saçmalama. Transformers olmasın amına.
Oxford klimayı kapat.
Lütfen tekrar deneyin.
Ananı bir daha bir daha.
Klimayı kısar mısın yoksa açar mısın?
Bir telefon görüşmesi yap.
Ananı götünden ya oha.
Hemen.
<laughs> Ya siktir
Bak hemen Türk'üm deme.
Ya Hamza'nın.
Oxford. Ara lan canlı desteği.
<laughs> Ya salak ya o çocuk.
Ya, beni aratsana, beni arat.
Yan koltuktaki fırlatmayı aktifleştir.
Hayır.
Sedo ara.
Yanların kapalı. Fan hızını.
Tamam kanka, siz geliştirin biraz yayınınızı.
Sanki otobüse binmişler bak. Kulaklıkla şarkı dinliyor. Köpeklere takılan aşı küpesi gibi. Kiloluk köfte satan bir yer var mı? Bir baksanıza navigasyondan Furkan.
O ne demek ya?
Navigasyondan bakmayın amına koyayım ya. Ya hiç mi uzun yola çıkmadınız siktimin memleketinde ya? Giderken görüyor zaten sağda kiloluk köfte.
Adam elinde bir kilo köfteyle bekleyecek
Lan tabela var, adam beklemiyor ya. Allah Allah.
Adam bekliyor. Bu arada bunu göstermek istiyorum, rezillik.
Her Aynı tonda
Level C5'e IDG kavga etmiş.
Ebo bana söv ne olur. Kadir'im sövmeyeyim kardeşim benim. Niye söveceğim ya sana güzel kardeşim? Otur muhabbet sohbetini et. Sövmem kardeşim ben, hayır.
Kankadan da adam.
Ya abi çekiyorum ya.
Hiç mi görmedim böyle çeviriyor ya çocuğa bir anda.
Abi nereye o, nerede oldu?
Level C5'e ne dedi?
Ne dedin bir daha söyle bakayım.
Aa ama büyükler.
Büyükler öyle dememelisin. Ne dedin bir daha söyle.
Ananı sikim çok hızlı girdik gişelere.
Tamam sakin ol, yavaşla.
Allah'ım ne olurdu kadar. Biz gidiyoruz ya, herkes Sinop manyağı oldu. Trafiğe bak, delireceğim. Sinop'a ne bu? Kimin arzı bu ama?
Abi oyuna ne zaman geçeceksin? İki video daha var canım.
Abilere de sorabilirsin bak, onlar bilir en iyi köfte yemeği.
Abim bu yolda yemek yenecek bir yer var mı?
Trafiğin sonunda mı?
Evet. Sakalını sikerim.
İndiğimiz yerde senin
Ölüm Allah'ın emri turizmine merhabalar. 5 dakikalık mola vermeye durumuna gelmiştik. İhtiyaçlarınızı tuvaletinizi yiyeceklerinizi karşılayabilirsiniz.
Çok iyi.
İyi yolculuklar dilerim.
Görüyor musun? Bunu içiyorsun.
Tam o. Tam o.
Gökyüzüne çıkarıyorsun.
Tam o abi.
Sizi böyle kandırıyor. Oyun ayağını zehirliyorlar.
Tam o.
Siz sakın içmeyin arkadaşlar.
Bırakacağım diyor, bırakmıyor kanka.
Bak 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 bak. İç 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 çek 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 çek.
Bir kilo oluyor.
Fiyatı 1600 lira.
Bir kilo.
Şimdi bu kadar adamı kuru
Kaç kilo? 1600 çarpı 3. Her durduğumuz yere 5 lira bırakırsak dönemeyiz.
Gidemeyiz de.
Günde 3 çarpı 5, 3 15, 15, 50 bin lira yemeği ver.
15K. Mertcan Bahar olarak şurada 5 bin lira hesabı öderler.
Bak biz
Yolcularımız 3 kiloluk köfte attırıyoruz bilginize.
Dur bekle.
Hadi gidelim burada. Tuvalette muhabbet ediyoruz ya.
Zaten köfteleri attırmışlar.
Böyle tamam ben.
Bir de bana gelmiş diyorlar ki köfte attıralım mı?
Hayır.
Eline sağlam bekliyor.
Başlar başlamaz Tufan senin yanına geldi.
Ben miyim lan? Bu adam niye?
Onun tadı var ya.
Var ya.
Şu an ustanın o yaşlılık ve yılların verdiği birikim var, onu hissettim.
Geri gelelim. Caner, Furkan, Bekir.
Ben ne yaptım lan?
Bu üçlü çok zor. Kanka orada bağırıyor.
Beni bırak.
Bize bakıyor.
Ben mi bağırdım?
Sen bağırdın.
Ben mi bağırdım?
Sen bağırdın.
Peki ben dün bu grubun içerisinde konuşurken 5 kişi gidelim video dediğim zaman niye benim anama sövdün?
Ama o 5 kişi de sende yoksun ki. Oy köfteler de geldi.
Mezeler de harika.
Furkan'ın önüne aldığına bak, stok yapmış.
Kardeşim bu köfteyi ben kavgasını verdim. Yapayım o kadar da stok ama değil mi?
Bu köfte gerçekten güzel bir köfte. Tam olarak Köftesi değil mi?
Senin Allah'ına gideyim.
Ne diyorsun oğlum? Ne diyor bu?
Sinop'a gidip ev bulmamız lazım. <laughs> Bir ev tutacağım bu sefer size cidden.
Annenle kardeşini alırız. Size bakar.
7 odalı bir ev buldum, şimdi iletişime geçiyorum, çözüyorum.
O ne oğlum, malikane mi? Logan Paul'un evi mi? Sinop Çarşı'da 2+1 kanka. 7 oda ne alaka?
Orada 7 oda yazmıyor mu?
Ama 2+1'de 10 kişi nasıl kalıyor? Sen konuş bu adamla.
Ödeme bilgileri istiyor.
Ben para vermeden adım atamayacağım. Gidince veririz de. Bizik bizik yabancı.
Tamam.
Niye benim önümden yiyor?
Kanka
Milletin içinde de yapıyorsun ama.
Ya senle bir yere gidilmiyor.
Ben böylesem okey misin? Senin Böyle alıyorum.
Okeyim, bana ne ya? İstediğin yer.
Bak ya şuna bak.
Umurumda değil, yemin ederim.
Oğlum zaten adam da senin önünden yediği için sıkıntı olmuyor.
Düz 4 desek olur mu ya? 4250 diyelim bari ya. Tamam abi. Akşam geliyorum. Peki abi deniz manzaralı mı?
Siyah gül kolonyası. Bunlar ne kadar?
Bakayım mı?
150 lira. Kolonyaya gerek var mı?
Hayır.
Elimi lan dayı, elimi lan.
O kolonyayı bana esrarengiz geliyordu ve alıp kokusunu almak istedim. Geldi Almadım.
Burada sokak.
Gerek kalmadı.
O şarkıyı dinleyeceğim ya, merak ettim o şarkıyı ya.
Abi çay alabilir miyiz? Oo, teşekkür ederiz abi. Çimeni beğenmiştik zaten. Kolonyaya bak.
Dayı ne yapıyor amına koyayım?
Ben ne dedim az önce, al kendi
Çifte baret de almış, sıkıyor herkes önüne gelene.
Laf ettik az önce.
Teşekkürlerimi sunuyorum buraya.
Soğuk su iç lan.
Hey yolcularımız, molamız bitmişti. Ölüm Allah'ın emri turizm. Hayırlı yolculuklar.
Bak öne gelmek için götünü yırttı, uyuyor orada. Uyan! Oğlum uyanmıyor, bay ölmüş olmasın bu?
Çukay 7 7 ama.
Caner! Kanka köfte mi dokundu? Beyler sıkı tutunsanıza be. Ön camdan çıkın. Dur!
Oha uyanmadı.
Uyanmadı. O kadar iyi oyuncu değil. O kız bir ağzında kürdanla uyumuş ya. Oğlum Kardeşim öne madem geçtin.
RDR2 karakteri. RDR2 karakteri. Kardeşim.
Nasıl yani ya?
Buradan İmparatorum.
Mı kaldı?
Tekrardan 15 dakikalık mola yapmaktayız. İşemek, sıçmak, alkol içmek, tüketmek serbesttir arkadaşlar.
O ne demek?
Baba bir şey diyeceğim, Cabbar'a çok benziyor. Biliyor musun Cabbar'ı? 01 Cabbar. Cabbar hep haklı mıydı?
Namusuma bu bir şey biliyor ya.
Arkadaşlar video tam olarak burada durdurup kaç para olacağını yorumlarda yazarsanız.
Bilene ödülümüz varmış Mertcan Bahar'dan.
Ne kanka bak masraf üstüne masraf.
Ama ne alaka ya, bu editler ne alaka ya kanka?
Hem de bir depo benzin değil mi? Doğru bildikleri için.
Hiç anlamıyorum bazen harbi ya.
Tuvaletler kötü mü?
Çok pis. Vallahi çok pis.
Niye kulağıma söyledin ki?
Ayıp olmasın Cabbar kardeşimize.
Abi orada bırakma çok tribet. Ha. İyi lan.
Bir şey söyleyeyim mi?
Geç vallahi mutlu oldum, 6 falan bekliyorsun.
3000. Yani araba büyük ya.
Ben uyardım.
Yok yok. Şuranın tuvaleti var mıdır?
Kanka bence var. Sağ sağ. <laughs> Engelli tuvaleti değil oğlum.
Oğlum ölü civciv kokuyor. Ben benzinlik daha mı iyiydi ya?
Yemeğim geldi. Şuradan da size şarkıyı da vereyim. Tek başınıza böyle burada sakin sakin kalmayın. Sponky abi burası.
Fica de quatro, fica de quatro, fica de fica de quatro.
Esse é o Fenec, é o brabo da putaria.
Queima no queima, queima no queima, queima no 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 queima.
İşte bu! İşte bu!
Esse é o DJ Alex.
Burası videoyu açıp bir yandan yemek yediğim yer burası.
Kanka bence biz bir sonraki benzinlikte şansımızı deneyelim.
Ebola, tetanoz bir şey olacak. Kanka siz bekleyin olmadı, ben geliyorum. Şimdi bu adam dövüşçü değil mi? Göreceğiz kim dövüşçü. Oğlum 25 kuruş var.
Zengin ya, unuttu onların olduğunu ama. Baba.
Aa, baya kötü vurdu.
Teknik vurdu.
Aa.
Sen kaç vurdun?
Çık lan.
3000 vur şu an sana 30 bin lira gönderme.
Onunu sikeyim. Oo 3000.
Ya yürü git. Lan yürü git.
Nasıl 3 vurursun?
Ne oldu, uyudun? Yarrak gibi yarrak.
Oğlum saygılı ol lan.
Yarrak gibi uyudun.
Oğlum niye manyak mı lan bu? Oğlum aklını kaybetmiş
Uyudun yarrak gibi yarrak.
Oğlum saygılı ol lan.
Yarrak gibi uyudun.
Alkol mü?
Muavin Bey.
Evet, yarrak gibi uyudun yarrak.
Bak onun içine kola koysan uyku sıfır olur.
Neyin içine?
Kahvenin içtiğin kahvenin içine kola koy, uyku sıfır. Babam öyle yapıyor çünkü.
Anasının nikahı bir de külat kafası da güzel olsun.
Babam otobüs şoförü ya, gece gündüz araba sürüyor.
Kahve kola yap.
Kahve kola.
Kocaman bir özür borçlu yıllara.
Senin götün.
Senin götünü sikeyim.
Sen de ben.
Götümü sikersin.
Şimdi ne mi yapmaktayım?
O muhabbet yıllar sonra yine aklıma geldi.
Elimdeki cigaramla deplasman yolundayım. Boğazım kurudukça ben biramı yudumlarım. Bana kız vermeyenin a**ayım.
Baksana Marmara'yı özenmişler ama. <laughs> Avrasya sanki. Kastamonu halkı değil mi işte?
Ne diyorsun oğlum?
Ne oldu lan?
Kastamonular, bu videoya çok güzel destek bekliyorum sizden.
<laughs> Sadece destek bekliyor. Son 2 saatimiz kaldı. Sinop'ta yeni evimizi de göreceğiz. Nasıl bir yerde kalacağımızı merak ediyorum. Bekir çözdü çünkü sıkıntı bir yerde olabilir. Yarın da Trabzon'a devam edeceğiz. Siz de bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atıp yorumlarda belirtmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Eğer beğenmediyseniz de dislike atın, abonelikten çıkın.
Tünel hangi tünel biliyor musun?
Hangi tünel?
O Binali Yıldırım'ın onu da ben yaptım deyip simidini çekti.
O tünel.
O tünel.
Abi şu olayı seviyorum işte ya. Araba yok, bir şey yok. Şey olayı var arabada, o da çok hoşuma gitti. Karşıdan araba gelmiyorken uzunları kendisi açıyor. Araba gördüğünde kapıyor. Nasıl olduğunu anlamadım. Evrim Ağacı umarım bununla ilgili bir video yapar.
Abi çok hızlı gidiyoruz ya.
Daha eve gideceğiz, yerleşeceğiz. Abisinin gülü, bari uyuyalım birkaç saat.
Neresi lan bu?
Bu ne kanka? Biz nereye geldik?
Tek şeride düştü yol.
Çalışması var işte.
Nasıl bir şeymiş ya? Nasıl bir kafaymış ya? <laughs> Burada Ilgaz Dağı'ndayız şu an.
Ilgaz
Anadolu'nun sen yüce bir dağısın. Muavin şunu sesli bir şekilde aç ya.
Eyvallah şefim.
Sesli mi sessiz mi?
Sesli.
Sesli. Ananı sikeyim.
Oo, Saat şu anda 12 oldu.
Bir tane daha versene.
5'ten beridir yoldayız. 7 saatlik yere 10-12 saatte gideceğim. Yorgunluk çöktü.
Yorgun değilim dersen.
Bak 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 domuzlara bak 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 bak.
Hani?
Domuzları gördün mü?
Görmedim.
Çektim ben.
Az gözüktü mü?
Evet, bembeyaz domuz.
Oğlum bu adam cin min görmüş olmasın?
Kanka iki tane beyaz domuz.
Beyaz domuz mu olur? Amerikan mı bu? Pembe dolanlar.
<laughs> O Sünger Bob'taki domuz geldi buraya.
Oğlum Sünger Bob'da domuz yok ya.
Ya abi ben domuz gördüm.
Böyle yollarda çok dikkat edeceksin, her şey çıkabilir. Bir de Kastamonu'dayız, ayı mayı çıkar. Arabayı ikiye böler. O yüzden dikkatli gideceğiz.
Osurmasa giyinmesi de dert amına koyayım ya. Uyusa horlar, dursa götü dursa ağzı durmaz. Nasıl bir çarsın ya?
Çar ne ya? Sen hayırdır amına koyayım ya? Twitch'teki Şükrü gibi triplere giriyorsun.
Kanka boş yapma.
<laughs> Twitch'teki Şükrü ne alaka?
Her şeyden olumsuz herif amına koyayım.
Ya gerizekalı sıç amına koyayım ağzımıza o zaman. Ağzı durmuyor, götü durmuyor. Hadi uyusun diyoruz. Onda da horluyor.
Bana bak amına koyayım. Sesini yükseltmek Gebloluk yapma.
Ne olacak? Ne olacak? Ne
Seni var çatı çatı.
Arkada ne oluyor ya?
Var boyu sikmiş Furkan'ı.
Duman mı dinleyelim?
Kanka kapı buradan da açılıyor.
O.
Bunu biliyor muydun?
Hayır.
Yani Bekir söyledi ama de başaramadı.
Hiç de inanmadım.
<laughs> Çok da siklemedi.
Kanka çok iyi değil mi? Sağlı sollu.
Evet, çok iyi.
Bak işte.
<laughs> Hayır lan.
Adam heyecanını aynen yani burada.
Heyecan. Allah bir.
<laughs> Oğlum ne bağırıyor ıssızlıkta bu. Ne oluyor beyler? Bir anda.
Biz Sinop'a gidiyoruz. Issızlığa bak, hiçbir şey yok.
Bir sigara iç gir.
Yapma. Ama marı.
Marı mı?
Geçen adam da tribe girer. 4 tane kişi ne yapıyor yolun otobanın ortasında?
Hayır hayır. Tamam hayır. Kanka yapma yapma.
Ya şehirler arası insanlara da kral çıplak yapıyor. Bir de
Hava da çok güzel böyle. Ne çok sıcak ne de soğuk.
Hiç serin değil ya.
Oğlum taş köprü burası. Kastamonu'nun içindeyiz.
Şaka yapıyorsun.
Ben de niye bu kadar huzurlu hissediyorum diyorum.
Sarımsak satan görürsek duralım.
Arabanın içi sarımsak kokar. Kastamonu sarımsağı bak.
<laughs> Şakası olmaz diyorsun.
Kastamonu tabelası görürsek fotoğraf çekilmek istiyorum ben ya.
Taş köprü tabelası olur mu? İlla Kastamonu mu lazım?
Olur olur.
Gel çekeyim ben seni ya. Dedenim ben senin ya. Taş köprünün oğluyum de bir de.
Taş köprünün oğluyum. Taş köprünün oğluyuz.
Oğlum bu. <laughs> Aklım
gider aklına çünkü aklına aşkının aklına.
Fotoğrafa baksan tam söylerken cheese gibi.
Teşekkürler, iyi oldu valla.
Ben böyle gideyim mi lan koruma gibi amına koyayım.
<laughs> Nasıl kapıya mı asılacaksın? Sen biliyorsun.
Lan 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 Yavaş hemen ısırmıyor ki.
yavaş yavaş.
Caner de Ordulu, orduya da mı gitsek?
Benim orada evim var.
Senin evin var.
Hem tarla hem ev hem ahır.
E bu orospu çocuğu zenginmiş, bize ne oynuyor yıllar?
Vallahi da billahi da bak Kastamonu taş köprü sarımsağı satıyordu adam.
Tam geri gidemez miyiz? Çok mu arkada?
Manyak mısın? Geçtik.
300 metre falan yok.
Abi alalım şu sarımsağı.
Zaten geğirme osuruk kokusundan duramıyoruz, manyak mısınız? Devam.
Ya abi siz niye böyle?
Arkada Caner, önde sen ya. Hayatımızı siktiniz zaten. Devam edin amına koyayım.
Ya yürüsene.
Kanka Kanka sikerim sarımsağını, bas gaza ya.
şu sarımsağı alalım. Karabiberini sikerim.
Harbi sikerim senin karabiberini.
Yavaş gideceğim, görürseniz söyleyin.
Aha sarımsakçı.
Ciddi misin?
Aha evet sarımsakçı.
Oğlum ne sarımsakçı? Mermerci sarımsakçı diyorum lan.
Dur bir şey var orada ya.
Aha bulduk.
Vallahi bulduk lan.
Sarımsak.
Selamünaleyküm. Yapma kanka ya.
Yok,
Tövbe tövbe.
Yatıyor.
Lan Furkan çık oradan. Abi sarımsağın başında biri yok mu?
Ölürsen bir daha dene.
Kanka full böcekli bunlar.
Ya şurada doğal olduğunu gösterir oğlum.
Adam diyecek gece gece kriziniz. Hamile işim var. Abim kusura bakma, rahatsız ettim gece gece.
Yok estağfurullah kardeşim.
Ya senin bu sarımsakları gördük de hamile işim var, parasını bıraksam alsam olur mu?
Ben yakındayım ya, 2 dakikada oradayım.
Tamam yorulmazsan gel abi. Oğlum o nasıl bir böcek? Kafasını döndürüyor. Kanka ipi alıyor.
Ya
Ya üstüme de basıyorsun ya. Kanka neyden korkuyorsunuz? Habitat bu, doğa lan, doğa doğa.
Kapa kapıyı, kapa kapıyı kapa.
Doğanın nesinden korkuyorsun?
Tamam istemiyorum ben doğa.
Nereden geliyoruz böyle ya?
İstanbul'dan abi.
İstanbul'dan geliyoruz abi.
Allah razı olsun abi.
Sen nerelisin abi?
Allah Allah, nereli acaba?
Oğlum çok böcek var.
Ya bir dur.
Abi bu taş köprü değil mi? Kastamonu. Kastamonu.
Hı hı.
Belli abi.
Çok yakar, dikkat et.
Ha bundan yarım kilo alalım.
Abim çok memnun olduk.
Güle güle gençler, kendinize dikkat edin.
Kendine çok iyi bak.
Sen de kendine dikkat et.
Yolunuz açık etsin.
Şivene kurban abim.
Hadaylı yolculuk bak duydun mu abi ne dedi? Hadaylı yolculuk dedi.
Global.
Ya global bir adamım.
Şunları çöpe atıp geliyorum hemen, bekleyin. Burası ne biliyor musun? Ezberimde yok kimlik. Geldik götten siktik. İşeceğim bile, işeceğim geleceğim. Kertin yarra. Geldim buralarım. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Çok çok özür dilerim. Hemen bir yemeğimi yedim. Videoyu biraz sessizleştim.
Atacağım yarrağı şimdi ona saplanacak. Amına koyayım Ya.
İşedik geldik.
Arkadaşlar yola köpek atladı. Bir fren çaktık.
Eyvallah.
Caner Spear çaktı Furkan'a.
Bu adam uçmuyor, bu adam uçmuyor. Sen nasıl uçabiliyorsun amına koyayım ya? Kanka canım yanıyor canım.
Tamam köpek çıktı olabilir böyle şeyler.
Ya köpek arabadan mı?
Bekir ben size mi konuşmuştuk? Tamam abla geliyorum. Takip edecekmiş. Karşısı var ya. Orası. Ya hayırdır tuttuk da ya.
Burası komple mi? 3 katlı mı?
3 katı da bizim.
Allah'ım Sinop'a geldik.
Orada sigara içebilirsin.
Ben yerde yatmak istiyorum.
Hemen yatmadan önce çocuk sizi bu saate kadar bekledi. Bir resim alalım.
Tabii ki. Tabii.
Gel uzanalım çekilelim.
Peki.
Oğlum ben yerde yatmak istemiyorum.
Samimiyet.
Hepiniz geçin ya lütfen.
Kurban olayım lan.
Yaşa helal olsun.
Geçin lan.
Vallahi Sinop mutlu bilmiş ya. Herkes gülüyor bak gece 2.
Odaları gönderiyorum. Herhangi bir şeye ihtiyacınız varsa üst kattayım. Banyo burası.
Hadi eyvallah.
Evimiz çok güzel. Şimdi size mini vlog yapacağız. Burada çifter kişilik yataklarımız var. Klimamız çalışıyor. Burada tek kişilik bir yatak. Yer yatağımız var. Bu sertmiş ya. Yattığın zaman sırtın yere değiyor.
Ben içerideyim.
Tam benlik abi.
Banyomuz var. Oturma yeri var.
Bence gayet iyi.
Elini pervane sökebilir miyim?
Çok iyi lan.
Yapamaz oğlum. Ananı nasıl yaptın lan?
Parmağını sokuyor deli piç. Lan yatak kuracağız aga. Efendim abi? Karpuz mu?
Oo.
Buradan çıkma, git oradan.
Ayağım.
Bizim mekanımız değil mi?
Abi hadi.
Amına koydum onu oğullarım.
Tamam kapat.
Ayakkabım orada.
Aa, döveriz.
Ev sahibini şikayet edeceğim bunu.
Kanka yalan söylüyor. İnanma oğlum bunlara.
Yalan söylüyor. Sen bizim dostumuz.
Açtın kapıyı amına koyayım. Geri zekalı bir sen akıllısın. Amına kodum malı.
Ayakkabım yok. Piçin çok. Tamam kanka aç. Çocukluğu bırak. Tamam abi özür dilerim.
Aferin.
Kanka çatal matal getirsenize.
Bunu böyle yiyeceğim. Çatal değil.
Ağız bantlarından oldu.
Nefessiz kalır ölür ama.
Hayır, internette bir şey gördüm. Bir tane mıknatıs var, burunları açıyor.
Hamza'nın hayat sikinde değil, çok iyi ya.
Göreceksin gece nasıl
Seni istemiyorlar kanka.
Ağzını şapurdatmadan ye oğlum, germe beni. Ağzını şapurdatmadan ye şunu. Ağzını şapurdatma.
Oğlum bu erik mi?
Regal mi?
Regal. Regal. Hayır. Arçelik.
Ya regal mi?
Allahümme ya Rabbi ilk kez görenler. Allahümme ya Rabbi. Allahümme ya Rabbi.
Instagram'da admini sikersin öyle.
Ver abi içeceğim var.
Hayır. Oğlum oha bunu nasıl yapıyor?
Ver abi bir tane daha ver. Beni
Ya yeter.
Mermi gibi.
Eğlenmişler ama lan çocuklar. Harbi söylüyorum, fena kafa dağıtmışlardır.
İçeride bir fare var.
Arkadaşlar şu an sabahın saat kaçı lan? 5'i mi 4'ü mü? Fare alarmıyla uyandık.
Saat 5:30. Bir saat uyuduk sadece.
Evde fare var ve şu görmüş olduğunuz kediye onu avlatmaya çalışıyoruz.
Mike Tyson.
Hadi oğlum, hadi gel.
Konyalı osura osura uyuyor. İpneler dönüyor. En son şuradaydı, ben vurdum tak tuk bir ses geldi, sonra bir daha ses gelmedi.
Buraya işemiş lan bu. Bak buraya işemiş. Fare işemiş. Ben diyorum oğlum o hareketliliği ben görmüşüm.
Bunu niye uyandırdınız oğlum?
Evet. Uyandı zaten buraya. Uyandı.
Ama fare varmış kardeş.
Nerede?
Tık tık evde. Gördük oğlum, fareyi gördük.
Sen çalışacaksın lan. Büyük adam olacaksın lan.
Kalk dayı kalk, fare var amına. Yaz ara bir şey yap amına koyayım.
Direkt kaloriferin yanından geçti kanka.
Ne yaptı peki?
Kakasıyla çişini yaptı.
Burada yok dayı, burada yok.
Sabahın 5.30'unda uğraştığım işlere bak. Abi canlanmaz değil mi geri? Bak. Dur bakayım.
Ananı. Ama iyi yakaladı, iyi sıkıştırmış abi.
Oğlum dayı tek attı. O neymiş? Rengar mı?
O kadar sıkıcısını
Rengar mı oğlum abi? O ne oğlum, nasıl tek atabilir ya onu? Hiç bunu yani böyle bir yakalama aşaması falan yok muydu yani adam anime karakteri falan mı? Gon dedi öldürdü mü ya?